Görkem Oyundasın herkese ve merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te kuralları çiğnemeden oynayacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Intromuz gelsin bakalım. Geç.
American Dream.
Arkadaşlar GTA 5'te kuralları çiğnemeden oynayabileceğiz mi bilmiyorum. Yani bir yer çarpmayacağız. Kırmızı ışıklarda geçmeyeceğiz. Öyle şeyler bakalım yapabileceğiz mi? Bu arada PS4'ten oynuyorum, haberiniz olsun. Hadi bakalım. Başladı. Yani yavaş gideceğiz olabildiğince, insanları ezmemeye çalışacağız. Bakalım. Lan lan lan. Allah Allah. Ne bekliyor bu? Vardığım yerde de video biter arkadaşlar. Şuraya kadar işaretledim. Şuraya kadar gideceğiz yani arkadaşlar. Buraya kadar gideceğiz. Buraya vardık mı video bitecek arkadaşlar. Hadi bakalım. Oğlum ne bekliyorsun Allah aşkına, geç git ya aman. Şöyle gidelim. Bu arada FPS değil, normal böyle süreceğiz. Haberiniz olsun. Onu göstermek için yaptım. İstediğimiz kadar korna çalacağız tabi. İşte kural belli yani arkadaşlar, çarpmayacağız. Dedim ve çarptım ama çarpmayacağız. Ve yani insanları ezmeyeceğiz. Hızlı gidebiliriz arkadaşlar. Yollar bomboş. Yani sen nereden çıktın ya? Neyse. Şöyle. Oo, süper geçtim. Turkos. Turkos ne ama? Allah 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 Allah. What? What the hell? Hadi bakalım. Şöyle gideceğiz. Oraya vardım mı video bitecek arkadaşlar. Tabii kuralları çiğnemeden. Hadi bakalım. Bu arada istediğimiz gibi FPS'i geçebiliriz yani. Onda bir kural yok. Beğenirseniz devamı gelecek. Of.
Böyle ne güzelmiş la böyle. Hadi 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 hadi. Lan yavşak senin. Neyse araba bir şey olmadı değil mi lan? Yok olmadı. Tamam. Hadi bakalım şöyle dön bakalım. <laughs> Oha, iyi ki kaza yok dedik arkadaşlar. İyi ki yok dedik, yoksa yani var deseydik kesinlikle yapmazdım. Ama ön dağılmadı ya, aynen. Sorun yok. Ciddi bir kaza olmadı yani. Bak ne kadar güzel. Şöyle sağlamak yok. Sadece solundan geçeceğiz. Aman aman aman. Aman abi ne yapıyorsun? Araba gelmiyor, tamam. Şöyle sollayalım. Lan. İyi ki kaza yoktu. Tövbe ya. Tamam tamam, biraz solladık. Ben de beklesene koçum. Sağ ol. Mecbur bunun peşinden gideceğiz. Korna çalabiliriz. Onda sıkıntı yok. Ulan normalde olsa şuradan geçerdim de. Hadi neyse. Araba güzel oldu ha. İçi de bu şekilde işte. İçini pek modifiye etmedim. İçeri zaten ediliyor mu bilmiyorum. Edilmiyor galiba. Oğlum geçsene ya aman. Oğlum önünde kimse yok senin. Niye geçmiyor? Lan orospu çocuğu.
I've seen some bad drivers, but you...
Tamam lan yavşak senin ya. Abi ne yaptı ya? Kaza yok dedik sonuçta. Piç. Korna çaldık. Neyse. Neyse şöyle düz gidelim. Ne oldu la? Arkadaşlar. Ne oldu ya demin az önce? GTA 5. Lan yürü gitti ya aman. Ben ne güzel gidiyordum. Adam kafayı yedi böyle çekici. Neyse. Devam ediyoruz. Ben çarpmadım. Gördünüz yani arkadaşlar. Gören göz kılavuzu istemezmiş. Neyse. Hadi ilerlesene bebeğim ya. Bebeğim ilerle. Ana hayır hayır, sol sağlamak yok. Şöyle geçeceğiz.
Senin arabaya ne alayım ben salak? Sağ ol yol verdiğin. Şöyle sollayabilir miyiz? Hadi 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 hadi. Tamam. Hayır hayır hayır. Çarpma çarpma çarpma. Lan çarpma yavşak. Söyle geç. Neden yardım etmedim? Çünkü challenge'ın içindeyiz. Video bitecek bu arada, az kaldı. Yani bunu anladım ki ama az sonra söyleyeceğim arkadaşlar. Az sonra söyleyeceğim. Ama yani gören köy kılavuz istemezmiş. Dur şöyle kenardan kenardan götüm götüm gidelim. Oh oh. Oh. Hayır, sağlama yok dedik. Neyse, özür dilerim. Zaten silerim ben orayı. Şöyle sollayabiliriz istediğimiz kadar. Oğlum hiç kırmızı ışık yok ha, değil mi? Trafik ışığı yok. Olsa dursak. Böyle trafik ışığı yok. Burada istediğimiz gibi yol yaparız. Dede ve hay ağzıma. Oh, az kaldı arkadaşlar. Trafik ışığı var ileride. Bilmem. Dur bir yere park edelim. Dur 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 dur. Ah, arabayı durdurduk. Neyse. Nasıl park edeceğiz? Şuraya girer mi lan bu? Çarpmasak girerdi. Neyse arkadaşlar, anladık ki GTA 5'te kuralları çiğnemeden oynanmıyormuş arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler ve abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Daha devamı gelir mi bilmiyorum. En son geçen evvel sene çekmiştim. Neyse, hoşçakalın, bay bay.